Çok ağır bedeller ödeyerek kazandığımız istiklal mücadelemiz sonucunda eşitlik ve hürriyet temeline dayanan büyük millet olma iradesiyle kurulan Cumhuriyetimiz hepimizin göz bebeğidir. Aydınlık geleceğin, onurlu bir hayatın ve çağdaş bir devlet olmanın güvencesi olan Cumhuriyet, milletin iradesini merkeze alıp çağın gerektirdiği ve getirdiği şart ve imkanları yine milletin imkanına sunan bir çağdaşlaşma hamlesidir. Millet olarak el birliği ve gönül birliği ile çalışmaya devam etmemiz, kardeşçe birbirimizi kucaklamamız, birbirimize kenetlenmemiz halinde çok büyük işler yapabileceğimizi geçmişte de gördük, gelecekte de görme imkanına sahibiz. Onun için ülkemiz için büyük bir dönüm noktası olmasını ifade eden bu Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılına emin adımlarla yürüdüğümüz bu günlerde ve yıllarda büyük bir gururla milletimiz için her geçen gün daha büyük bir önem kazanmakta. Türkiye Cumhuriyeti'nin önünde uzanan bu aydınlık yolda emin adımlarla yürüyeceğimize hepimizin inancı tamdır. Ancak millet olarak vatanımızın bölünmez bütünlüğüne ve ulusumuzun birliğine her zamankinden daha çok ehemmiyet vermemiz gereken bir süreçten geçtiğimizi hepinizce de malumdur. Son zamanlarda dünyada ve ülkemizde devam eden, biraz önce bahsettiğim yeni tip koronavirüs hastalığı, onun yanında terör, onun yanında komşu ülkelerimize cereyan eden huzursuzluk, asayişsizlik ve olaylar bu birlikteliğe ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu bir kez daha gözler önüne sermektedir. Onun için bizler de millet olarak, devlet olarak sahip olduğumuz değerleri yücelterek onların daha güzel günlere taşımak için hep birlikte gayret göstermeliyiz. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda da bunu bir kez daha hep birlikte idrak etmenin bilincinde ve şuurunda olduğumuz bir millet olarak gururluyuz, sevinçliyiz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun kahraman silah arkadaşlarını ve bu millet için can feda eden kahraman şehitlerimizi, 15 Temmuz'da canlarını feda eden şehitlerimizi, terörle mücadelede ülke için canlarını feda eden şehitlerimizi ve ülkenin bölünmez bütünlüğüne ve milletimiz birliğine ve beraberliğine canlarını feda eden bütün aziz şehitlerimizi minnetle, rahmetle anıyorum. Ayrıca kahraman gazilerimize minnetlerimi, şükranlarımı ifade ediyorum. Hepimizin, hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.